Simülatör'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni Car Dealership Simulator'da araç alım satımı bölümünü çekeceğiz. Geçen bölümde öyle konuşmuştuk. Ee, Car Dealership Simulator'da araç alım satımını bugün yapacağız. Bakalım neler olacak. Keyifle izlediyseniz bu bölüm, bu geçen bölümü, bu bölümü de keyifle izleyeceğinizi eminim. Oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi böyle güzel. Bakalım. Işıklarımızı açalım ilk önce. Şunu da bir açalım. Bir ofisimize geçelim. E'ye basalım. Şunu bir aç diyelim. Alıcısından nokta com'a gidelim. Kendime al ve sat-, satmak için al. Biz satmak için alacağız ama şöyle bakalım. Fiat Mega e, bir altı acil diyor. İhtiyaçtan satılık diyor. Değişmez. Tamam. Fiyatımız üç bin yedi yüz iki lira. Alıcı çağır diyelim. Bir çağıralım, bir bakalım. Olmaz mı? Çağır dedik. Şu alıcı da bir çağır. Fiat Mega geldi. Tamam lan. Bekle, geliyorum. Alıcımız geldi. Nerede bu araç? He, şey gelmiş. Yıkama gelmiş. Hemen bir yıkayalım. İlk müşterimize devam edelim. İlk müşterimiz, evet, artı on beş yedi yüz doksan T L fiyatımızı, hani paramızı aldık. Bakalım şöyle Fiat Megane geldi mi acaba? Çay ee, ne, öteki tarafa gösteriyor. Tamam. Güzel. Araçımız da gelmiş. Şu E'ye basalım, bir kaldıralım şunu. Bir tost ekmek yiyelim. Tost ekmeğimizi yiyelim bakalım. Hadi bakalım bir çayı da patlatalım. Bir çayı da patlatak. Olur mu? Çayı da patlatalım. He? Lastiklerimiz burada. Aracımızı çağırdık. M D A Ş'den devam ediyoruz. Dediğim gibi ilk önce bir tekerlekleri çıkartalım abisi. Evet, tekerlekleri bir çıkartalım diyecektim ama bir müşteri geldi. Oto yıkamaya gelmiş. Şöyle Aynı şekil, aynı, tamam. Siyah bir, ne bunun markası tam bilmiyorum. Bir yazarsanız yorum kısmında araç yıkama. Evet, güzel. İkinci müşterimizi de gönderdik. Tekerlek işi biraz zor oluyor. Alıştıktan sonra sıkıntı olmuyor ama. E'ye bas diyor. Q'den alıyoruz. Gel gel azıcık. Dur. Heh. Q'den alıyoruz abi. Çektik Q'den. Şuraya bir temizleme istasyonuna geçelim. Temizleme istasyonu çok güzel bir. Hemen temizleyelim şunu. Başka araç gelmedi. Temizlendi. Al abi bunu Q'den. Getir. Şuraya tak. Evet, çok güzel. E'den ve Q'den işlemimizi tamamlayacağız. Güzel. Çok geç oldu diyor. Müşterileri diyor gelme ve gelmeyecek diyor. Tamam. Çok iyi. Ee, Q'den alalım. Şunu da bir monta edelim. Arka tekeri çıkartalım. Q'den alalım, sökelim. Şuraya koyalım. Evet. E'ye basalım. Bugün araç alım satımı yapacaktık. Hemen Q'den alalım şunu. Şunu da taktık. Çok güzel. Seriden işlemlerimizi yapıyoruz. Şöyle bir seriden. Dur, yanlış oldu. Aşağıdan eğilmişik. Şöyle bir kalkalım. Bunu da bir mont, e, temizleyelim. Bunu da bir temizledik. Sonra bir montaj yapacağız. Aç abi. Hemen Q aldın o. Yürü abi. Hemen bunu da bir takalım şuraya. Tamam. Sen de benim işim bitti. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Evet, iki bin iki yüz aldık. Artı on beş zenginlik kazandık yine. Güzel. Şimdi abi bütün hepsini bir kapat. Tamam mı? Müşteri falan gelmesin. Oto yıkamaya da şeyde. Tekerlek değişimi de. Bunları kapat abi. Tamam. Kapı nereden satayım? Ha. Tamam. Dükkanı da bir e, açalım diyecektim ama bir e, uyumamız lazım bizim.
Hatta eve bir gidelim. Yani aynı yerden başlatıyor yine. Tamam, sabah olmasını e, yaptın. Sabah olmasını olsun diye e, arabaya binip çıkıyorsunuz. Hemen bir dükkanımızı açalım diyeceğim. Ara sırada müşterimiz de gelsin abi bizim. Bunu da açtık. Güzel. Bunları kapattık. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Arabaya gideceğiz. Arabaya gideceğiz. Araç pazarına geçeceğiz. Şimdi sen güzellik yedi yüz kırk altı bin T L bize bunu vereceğim mi? Daha doğrusu fiyatı o koymuş. Ee, model bir üç doksan altı model iki bin on dokuz dört yüz kırk e, ne kilometrede. Bu fena değil. Tamam. Bunu bir göz göz şey yaptık. Tamam güzellik. Senle işimiz bitti. Sen bakalım. Sen neymişsin? He. Nissan diye sekiz yüz kırk üç bin liraya. Sen bunu iptal et abi. Sen dayı, sen kaça satıyorsun kiloyu? iki yüz altmış altı lira. Tamam. bin e, kilometresi tamam, iyi güzel, iki bin on altı. Biz bunu alalım abi. Paket bir. Hatta dur, olmaz. Neden olmaz? Bak. Anda burası ön çamurlu gidik. Tamam. Bu da olmaz. Ondan ucuz satıyor. Bunda yirmi. Evet. Bunda yirmi. iki bin on bir model. Tamam. Vites. Otomatik vites. Kilometre bin dört yüz yirmi bir kilometrede. Güzel. Kaça satıyor? Tertemiz. üç yüz sekiz bin liraya satıyor. Biz bunu abiden pazarlık yaparak almaya çalışacağız. Bakalım alacağız mı? Abi sen bana bu üç binden ver şunu. üç binden ver. Olmaz mı? üç binden bir ver bakalım. Ne diyor? Fiyat çok öldürdün. Tamam, bir sıfır daha koyalım. Tamam mı?
Bir sıfır daha koyduk. Aldık üç binden. Tamam. Pazarlığa oturduk. Abi eyvallah, senle oturduk. Ama kapalı diyor. Neyse aldık galiba. Şahin Tofaş. Abi ee, sen bize bunu kaça bırakacaksın? Tofaş güzel. bir altı doksan beş bin beş yüz kırk üç kilometrede manuel. Güzel. bir sekiz bir altı petrol. Bunu ikiye. Tertemiz. Güzel. Sen bunu doksan üç binine satıyorsun. Bize bunu seksen üç bine ver bakalım. Vereceğim mi? seksen üç bine alalım biz bunu. Allah. Yanlış oldu. seksen üç bin vereceğim mi? Ne diyor? Bu fiyatı e, bulursan bana da sat. Haber ver diyor. Tamam. seksen beş bin olsun Allah Allah. seksen beş olsun. Tamam. Pazarlık yapıldı diyor. seksen beşe aldık onu da. Güzel. Araç alım satımı. Tofaş'ta özel bir şeyimiz var. Ablacığım sen bu Adasama. Bu ne demek bilmiyorum. Bunun yan çamurluk ve kaputun çamurlukları sıkıntılı. Bunu geç. Bunu geç. Bu Tofaş'ımız tertemiz. iki bin model. Güzel. Ee, kilometresi kaç? on yedi binde. Tamam, bunu da üçe koyacağız ama bir pazarlık pazarlığı oturalım şu ablaya da. Ablam sen seksen beş bin liraya bunu satıyorsun. Suratları söylemiyorum zaten. seksen beş bin liraya satıyorsun. Tamam. seksen beş bin. Biz bunu yetmiş beş bine ver bakalım, sen bize bunu verebileceğim mi? yetmiş beş bine ver, verebileceğim bakalım. Ver bakayım. Olmadı. Fiyatı diyor çok öldürdün diyor. Tamam. yetmiş beş, yetmiş altı yapalım bunu. Ne olacak? yetmiş altı yapsak olmuyor. Hadi bu Tofaş'ımızı alalım. E kaça vereceksin oğlum sen bunu? yetmiş yetmiş beş dedik. Bize bir şey kalmıyor ki seksen desek. yetmiş beş bine yetmiş beş bin dört yüze sat bakalım. Olmuyor. E sen bize bunu seksene ver o zaman. Bize bir şey kalmıyor ama.
Satıcı yorumunu yok, seninle anlaşamayacağız kardeşim, hadi başka arabaya bak. Allah Allah. Tofaş'ı ben almadan gitmem ben. Sen o zaman bana olduğu gibi bunu ver. Sen bana ver o zaman bunu. Biz almaya geldik. Tamam neyse, bunu aldık. Bu Tofaş'ımıza bakalım. Biz Tofaş manyağız. Bu Tofaş'ı biz aldık. Anlaşamadık pardon. Evet. Ford herhalde bu. on yedi binde otomatik vites bir dört. Bunu üçe koysak, üçe koymuş muyduk bilmiyorum ki. Bu da tertemiz. Ama bunu da biz bu pazarda oturalım. Abisi sen bunu üç yüz altmış dörde satıyorsun. üç yüz altmış dört bine. Sen bunu bize iki yüz altmış dört bine versen bize bir şey kalıyor mu bilmiyorum. iki yüz altmış dört bin sıfır versen C fiyatı çok ödedin. Bir sıfır daha koy. Bir sıfır daha koyalım. Olmuyor. O zaman iki yüz yetmişe ver. yetmiş. Şu dördü sil şuradan. iki yüz yetmiş bine ver. Fiyatta çok ödedin diyor. Allah Allah. Daha ne diyeceğim sana? Ee, iki bin sekiz yüze versen. Evet, çok ödedin. iki bin dokuz yüzde hatta bize bir şey kalmıyor. iki bin dokuz yüzde sen de biz anlaşamayacağız. Hadi görüşürüz, bay bay. Neyse sen şu Tofaş'a bakalım. Biz bu Tofaş'ı almış mıydı sanki? Öyle bir şey vardı ama. Tofaş seksen beş bine koymuş bu. Biz bunu o zaman seksen beş binden biz bunu seksen beş bine koymuşuk. Almışık bunu galiba biz. Evet, tuşu çalışmıyor. Bundan almışık biz. Neyse. Hemen kendi arabamıza binelim.
Bunlar bak el sıkışmış zaten. Yeşil işaret yanıyor. Oo. Güzel araç. yedi yüz kırk altı bin. yedi yüz kırk altı bin. Neyse. Biz kendi aracımıza gidelim. Bu arada bizim karnımız aç mı? Aç. Şuradan bir köfte ekmek yiyek. Ee, dürüm on beş lira. Al abi ye. Bir daha ye. Ayran iç. Bir daha ayran iç. Bir su iç. Hadi çık. Görüşmek dileğiyle. E'ye basalım. İşe git de. Evet geldik abi. Bizim müşterimiz gelmiş. Daha sonra bak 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 çatık. Sahibinden nokta com'a baktık ya. Tamam. Bunun neresi? Boya kontrolü yap. Bakalım boya kontrolü yapacağız mı? Bakalım boya kontrolü. Bir boya buradan var. E'ye basalım. Tamam. Okey. Tamam. Sağlam sanırım sanırım. Her şey sağlam sanırım. Evet. Fena araç değil. Her yerine baktık. Tamam. Buna bak, bakmak olsaysa konuşamadım lan bir an. Motor çalışıyor. Motor çalışıyor. Güzel. Tamam. Her şey temiz. dört, dört yüz bin liraya verecek. Çüş. Ben kaça satacağım oğlum ben?
Neyse tamam. Alalım abi senden. Tamam, ver anahtarı. Fiyat. Ver bakalım. E çok hmm, ne diyor? Dardayım. Da ondan satıyorum. Yoksa kıyamam. Kıyamazsan kıyama. dört yüz bin liraya ben nasıl vereyim sana? Hatta bende üç bin lira var. Hadi güle güle abi. Tamam. Ben de işim yok benim. Görüşürüz. üç bin lira. dört bin. Sen üç bin beş yüz'e versen bize. Bakalım anlaşacağız mı? üç bin beş yüz. Evet, çok ödedin. Sen daha kaç istiyorsun? üç bin altı yüz al o zaman. üç bin altı yüz. üç bin altı yüz altmış beş. Evet, çok ödedin. Sen git başka kapıya o zaman hadi. Al arabanı da güle güle abi. Tamam. Değişen ve boy, boyalı da yok. Dinlemeyen parça, boyalı kontrolü, çıkış. Tamam, alıcını geri gönder. Sen git abi. Alıcını istemez. Neyse, aracımızı aldık, Tofaş'ımızı aldık en azından. Şimdi bir Tofaş'ımızı bir, bir dakika takalım. Tamam, bir dakika taktık Tofaş'ımızı da. Güzel parçamızı aldık. Bunu da taktık. Çok güzel. Şimdi biz bunu kaçı satalım? Tofaş e, seksen beş bine seksen beş bin yedi yüz kırk sekiz. Biz bunu doksan bine rahat satarız. doksan bir iki üç sıfır doksan bine sat bakalım. Evet, doksan bine koyduk abi.
Müşteriyi beklemeyeceğim. Bu videoyu burada bırakacağım. Bir dahaki sefere bu Tofaş'ımızı satmış olacağız. Bakalım Mena A Ş ile birlikte neler yapmış olduğumuzu size burada kanıtlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Mena Ticaret yani Mena A Ş. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.